Ben yayın başına kadar bunu çözmedim ya. Attım sen bak DC'de.
Bakayım. Yüzde kaç ateşli, yüzde kaç sempatiksin mi? E hadi. Erkek.
Üçümüz çözek hadi.
İlk ben tamam. İlk başlıyorum, tamam mı?
Gel tamam.
18-24.
<clears throat>
Dar kıyafetler mi yoksa oversize mı? Oversize. Seks hayatını bir renkle böyle <laughs> Burcum boğa. <laughs> Hazırlanıp evden çıkman o 2 saat sürüyor.
Ben
Flörtsüz ne kadar süre dayanabilirsin? <laughs> Bu bünye nelere dayanır? 5 gün dayanırım, 10 gün dayanırım. Bu nasıl bir soru ya? Flörtsüz. Yani bir gün <laughs> dayanamıyorum ben flört olmadan. <laughs> Özgüvenli. Ne kadar özgüvenliyim? Çok özgüvenliyim bence ya. 5 herhalde. %90 ateşli, %10 mu sempatiyim? Senin öyle seksi bir havan var ki etrafa resmen ateş saçıyorsun. Her haline insanları etkiliyor, kendine çekiyorsun. Farklı bir auran var ve bu karşı konulmaz derece... Ne oluyor oğlum ya?
çok sikici bir karakter. <laughs>
<laughs> Söyle Kuzi senle hadi.
Hadi. DC'de ekran açmıyorsa yayına bakayım.
<laughs> Açıyorum, ekran açıyorum. Dur pıtlamasın ha.
Hı. Erkeğim.
Yaş.
18-24.
Kıyafet.
Şimdi bu bayan fendiler üzerindeki mi yoksa ben mi?
Evet sen kendin.
Benim tercih ettiğim mi? Duruma göre değişir.
Renk <laughs> hangi?
Valla yani mor olsun. <laughs> Mor olsun mor. <laughs>
Burç.
O niye mor seçmedin, pembe seçtin?
Nasıl yani oğlum?
Mor ne anlama geliyor?
<laughs> Bu da renk körüydü amına koyayım değil mi? Sen <laughs> hangisini diyorsun? Yerini söyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sağdaki 3, 4, 3. 3, 3.
Şu. Mavi mavi.
Ha. Mavi?
<laughs> Ya oğlum bu çevremizde niye böyle ya? Eray 1'di bu 2 oldu amına koyayım.
Kur'an-ı Kerim bu mor bak bende.
Ne mavisi mi?
<laughs> Kemal.
<laughs> Nasıl lan? Yok oğlum maviye. Aa, SS, benden SS atıyorum sana bak mavi.
<laughs>
Al amına koyayım, SS attım benim gördüğümü.
Mor. <laughs>
<laughs> Ya ne mor oğlum, mavi ya, Allah Allah.
Tamam hadi mavi olsun. O zaman yeşili seçiyorum. Yeşil yeşil. Çılgın canavarımsı.
Yeşil.
Ha.
Tamam yeşil.
Vahşi renk.
Salya sümük.
<laughs> Burcum yengeç.
Yengeç.
Benimki de lan.
Allah Allah.
<laughs> Evden çıkman ne kadar sürer?
Valla 15-30 dakika arası yani.
Flörtsüz ne kadar süre dayanabiliyorsun?
Bu flört şeydir.
Ya flörtöz.
Seks var.
<laughs> Seks değil oğlum, seks. Yani flört, yani sevgilin olsa da olmasa da hani biriyle flört etmen, anladın mı? Yani bizlikleşmen.
Bizikleşmem mi?
<laughs> Hayır ya. Hani öyle.
Bir gün bile dayanamam.
<laughs> Bir gün mü?
Ben karımı iki saat vermem diyor. Ya valla istediğim kadar dayanırım ya, sorun yok yani. Ama yani burada gün yok.
Tamam.
İstediğim gün yok.
İstediğin, tamam.
Ha.
Ne kadar özgüvenlisin?
4 diyak ya, 4.
%90'a %10 çıktı lan sende.
Allah Allah.
Aynı çıktı valla. Cem.
Söylüyorlar ya zaten çevremdekilerin bana ateşli olduğunu.
Beni kesin top çıkaracak iyi tanı.
<laughs>
Cinsiyetini öğrenelim.
Maymun.
<laughs> Cinsiyet oğlum, cinsiyet.
Erkek cinsiyeti.
Savanna.
Ekran verdim, ekran. Yani ne fark eder mi diyorsun?
Erkek.
Kadın mı erkek mi?
Fark ediyor erkek.
<laughs> Kaç yaşındasın?
Ne fazlalığın var ki fark ediyor canım.
29 yaşına.
<chuckles>
25-34 mü?
Yaşı 29. Heh, 25-34.
Tamam.
Vay amına koyayım.
Oversize dar, duruma göre değişir.
Bosbol her şey sallana sallana.
Tamam. Seks hayatının rengi.
Kara.
<laughs> Yengecim dedin.
Yani illengeç.
Hazırlanıp evden çıkman ne kadar sürer?
5 dakika ben kafayı çıkardım gibi yataktan fırlar giderim.
Flörtsüz ne kadar dayanabilirsin?
Bir olmasa daha iyi.
<laughs> Nasıl olmaz?
O derece ya. Benim kafamı sikiyorlar. Ben istemiyorum.
Sağ elim var yeter he.
Bir yere gelmiyor daha.
<laughs>
Bu bünye nelere dayandı diyorum o zaman.
Nasıl yani?
Özgüven.
Tabii ya. Özgüven benim dünya götüme, minare götüme. Hiç umurumda değil yani. 1, 5.
Oğlum bu ne, hep aynı çıkıyor bu ya. Herkese aynı.
Bozuluk. Bozuyor site.
Demek ki hepimiz seksiymişiz yani. Seks konusu.
Hepimiz de şey harbiden ha.
Niye çıktık?
Yine aynı %90 %10 çıktı.
Cem'in belli ya zaten bakıyorsun sikişkin olduğu belli oluyor yüzünden.
<laughs>
Neden öyle dedin hocanak?
Hoş yani seksi yani o manada.
Öyle diyorsunuz sonra bir yere gidiyorum bacılarınızı saklayın diyorlar.
Tövbe estağfurullah.
Bugün yayında da kaslarını gösteriyor ha Cem.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl?
Tamam gel hadi.
Yani
Bir şey şimdi yapıyoruz. Pilavı kaşıkla mı yiyorsun, çatalla mı?
kaşığıyla
Kuzi sen?
Tabii ki kaşıkla. Çatalla.
Ben de kaşıkla yiyorum.
aradan düşer.
Peki pastayı çatalla mı kaşıkla mı?
Kaşıkla.
Hiç fark etmiyor. Kaşık ne denk gelirsin.
<laughs> Ben çatalla yiyorum.
Bir kaşık daha rahat.
Ben çatalla yiyorum.
Çatalla düşer hocam.
Oğlum bu arada %43 çatalla yiyormuş lan pilavı.
Allah Allah.
Oha.
Onlar kibarlıktan ya.
Oğlum kaşıkla çorba içilir.
Köfteyi.
Pilav yenmez ki.
Nasıl ya?
E tabii canım, sulu yemekler yenir kaşıkla.
Oğlum kuralı yok ki bu işin. Yiyor adamlar işte.
Benim internette videom var.
Manyak manyak.
Bakın kaşığıyla yiyorum.
Köfte çatalla mı kaşıkla mı?
Ben kaşıkla yiyorum.
Kaşık gene.
Ben de kaşık.
Ben çatal. Oy o %30.
Ben bir şey bak.
Oğlum köfte çatalla yenir lan. Çatalla alırsın.
Yok. Tamam. Suyunu kaşıkla içeceksin anladın?
Patates salatası.
Kaşık gene.
Ben çatal.
Az.
Ben de bunu çatalla yiyorum.
Cheesecake.
Az geliyor.
Cheesecake nedir ama?
Ona batırılıyor muydu?
Pastanın aynısı işte.
Cheesecake.
Kaşık.
<laughs>
Yine kaşık oluyor.
Ben de kaşıkla yiyorum valla cheesecake. Tatlı kaşığı olur yani. <laughs> %6'ymış bu arada. Vallahi ben de tatlı kaşığıyla yerim mesela. Hiç fark etmez yani. <laughs> E amına koyayım Kuzey, sende kaşık çatalı üretmeselermiş bir şey olmaz mı sende?
Yo ben
Patates püresi.
bazı
Kaşık.
Ben çatal.
Ben ekmek banıyorum daha doğrusu. Yalan olmasın.
patates püresi fark etmez. İkisiyle de yerim.
Makarna salatası.
Ekmek de daha iyi. Kaşık.
Ben de kaşık. Kuzi.
Ben çatalla yiyorum. Kaşıkla düşüyor. Vırrık vırrıktır ya böyle. Oynaktır ya. Kaşığı da aldığınız zaman çatal.
Kısır.
Çatal.
Ben kaşık.
Ben de kaşık.
Kuru fasulye. Ben ekmek.
Gene ekmek ama şimdi sünneti ekmekle gerisi kaşık.
Oh. <laughs>
Ben hatta ekmeğin beyazı var ya böyle içinden alırım böyle onu banarım hani öyle düşün.
Ben de.
Balık yemi gibi o öyle sıvazlayıp
<laughs> Aynen balık yemi gibi.
Doğru.
makineden çıkmış hale getireceğim onu.
<laughs> Mantı.
Chat cheesecake ne demek?
<laughs> Mantı.
<chuckles>
Kaşık.
Mantı kaşıkla yenir bence de.
Kaşık. Ispanak.
Ekmeğle. Yufka ekmeğiyle.
Çatal.
Çatal, bende de çatal. Yoğurt.
Yumurtalı ıspanağı ekmekle yer mi?
Yoğurdu da çatalla yiyen var mı Allah aşkına ya?
Harbi ya.
Yok Mikado çubuğuyla.
Nasıl oğlum, 1000 kişi çatal demiş ya.
Kaşık tabii.
Yalancı ya. Elitçilik yapıyorlar.
<laughs> Çoban salata.
Of, en sevdiğim.
Kaşık yine.
Kaşık bende de.
Kaşık.
He bitti amına koyayım.
Niye çıktık?
<laughs> Orospu çocuğu.
Kaşıkçı mı?
<laughs>
Öyle mi çıktı?
Bu nasıl bir test? Yine orospu çocuğu çıktı. <laughs> Hayır oğlum hayır. Bunda bir şey çıkmıyor. Bunu böyle test yani. Hani kim ne demiş.
Ha.
<laughs>
Ulan bu nasıl testimiş amına koyayım.
Tamam şimdi başka bir şey buluyorum. Görsellere yapacağın yoruma göre
Ne kadar orospu çocuğusun.
<laughs> bu 9 soruluk psikolojik test.
O ne la?
Bu da kötü ya, dur. Teknoloji tercihlerine göre kaç yaşında olduğunu söyle. Hadi lan bulabilecek mi bakalım. Erkek. Aran nasıl? IT'ciyim. Arada bir IT işi düşen taraftayım. Teknoloji demek IT demek.
O ne demek?
Peki senin IT departmanıyla aran nasıl mı?
İt demek diyor orada.
Ben IT'ciyim ben. İşle ilgili toplantıları nasıl yapıyorsun? Bazen online, bazen yüz yüze.
Allah Allah.
Reklam. Aşağı in.
En çok Twitch.
İş başvurusu mu oğlum? İş başvurusu.
Twitch oğlum en son. En çok.
Bacayı seçersen yaşlı çıkarsın.
Sosyal medya mı? Twitch. Sosyal medya diyor Kemal.
Instagram. Instagram. Twitch de sosyal medya.
Twitch diyor direkt.
Burayı bir sosyal medya olarak görmüyor musun Tolga abi?
Sosyal medya oğlum burası da.
Yani görüyorum da.
Yazıklar olsun.
Onun gibi Instagram, Facebook.
Vallahi tiki geri alacaklar ha Tolga.
He lan doğru lan Facebook.
Tikini harbi geri <laughs> alacaklar.
He. Ya dur oğlum gözümüz var ha tikinde.
Öyle deme.
Adamımız var. <chuckles>
Sosyal demişken telefonda günde kaç saat? Çok. 3-4 saat harcıyorumdur ya. 3-4 saat harcıyorumdur.
Benim bir saat.
Söyle bakalım, mobil oyun oynar mısın? Oynarım.
<chuckles>
Teknolojiyi bugünkü seviyesine getiren bilim insanlarından hangisinin yeri sende bir başka? Tesla, Graham Bell, Edison, Pasteur.
Graham Bell kapı ziline mi vurmuştu?
Bence <laughs> Bence net Tesla ya.
Neye vurduydu o?
Nikola Tesla.
Tesla, Tesla.
Tesla Tesla aynen.
O direkt elektriği vuran ne var?
Bildiğin gibi <laughs> aynen direkt icat etti elektriği.
Baba baba.
Bildiğin gibi teknoloji çağındayız ama yine de yaşamadığımız bazı sorunlar var. Bu sorunlardan hangisi seni daha çok yaralıyor? Hala şarjı bitmeyen telefon üretilmemesi. 2021 yılındayız. Hani nerede bu uçan arabalar? Cık, umurumda değil. Atar atmaz pişman olunan mesajı havada yakalayamamak. Saçma. Bıktık makarnadan, ben artık kapsülle beslenmek istiyorum. Ananı satayım, bu iyiymiş bak.
Kadı yok.
Bugün yemekte ne var? Kapsüllü pilav.
Şarjı bitmeyen telefon en iyisiymiş ya.
Ula.
Tabii canım.
18 yaşında mıyım? Ya bunu Allah aşkına makarna desem yine 18, pişman desem 20.
<chuckles>
E bunu 25'e dur nasıl getireyim? Edison desem 18'e düştü. 20'ye çıktı.
Tabii.
Graham Bell desem 20. Arada sırada desem yine 20. Sevmem ben desem hala 20. Bir saatten daha az desem yine 20.
Biz şimdi ona diyor boklamaya ne yapıyoruz?
Buraya Facebook desem yine 20.
<chuckles> Dur, dur.
Arada bir IT. Oğlum hep 20 oluyor en son. Yoksa bozuluyor mu?
Bizi kandırmışlar.
Şu şeye katılmadık ya reklama ondan dolayı.
<laughs> Reklama katılsak o doğruyu söylerdi.
Sade mi?
Tabii canım.